Ee, biz gittik, ailesiyle görüştük, kendileriyle görüştük. Ha gece olay on iki buçuk bir arasında meydana geldi. Ee, bunlar evde o, yatıyorlar daha doğrusu. Kardeşleri, küçük kardeşleri uyanık. Bir bakıyor kapının önünde, arabaların üzerinde alevler yükseliyor. Ateşi söndürüyorlar. Eve dönerken bakıyorlar kapının önünde bir e, elle yazılmış bir bildiri, bir kağıt, bir kağıt. Kağıtta şunlar yazılı. E, işte ayağını denk al. E, ayağını denk almazsan bu sefer malına kastettik. Bir dahakinde canına kastederiz. Ve altta parantez içerisinde Y D G H. Yani bu çok önemli. Önemli bir tehdittir. Önemli bir tehdittir. Bu yargı sonucunda kesin kimlerin yaptığı, yani eğer tabii failler yakalanırsa kimlerin yaptığı ortaya çıkacak. Şu anda Y D G'nin evet ismi var bildirinin altında ama kesin olarak gözümüzden görmemişiz. E, haberim yoktu. Bugün şunu da öğrendim. Bir on beş gün önce aile bunu gizlemiş, çok önemsememiş belki de. on beş gün önce buna benzer bir bildiri daha evlerine, kapının altından evlerine atılmış. Bir kimseyle bir husumeti olmuş, ne kavgası ne tartışması, hiçbir şey yok. Yani sadece biz öyle tahmin ediyoruz. Yani bizim partimizin üyesi, yani başkanı olduğundan dolayı birileri bundan rahatsızlık duymuş ve onu partimizden uzaklaştırmak için böyle bir yola başvurduğunu e, kanısındayız. Aynı karanlık eller, aynı güçler, yani orada Cizre'de öyle tahmin ediyoruz.
Tamam. Kişi kişi.